Herkese merhabalar. Bu videomuzda gelmiş geçmiş en büyük sporculardan biri olarak anılan veteran basketbolcu Michael Jordan'ın saat koleksiyonu inceleyeceğiz. Bu arada kanalımıza ilk defa denk geldiyseniz ya da henüz abone olmadıysanız daha fazla saat meraklısına ulaşmamız için abone olmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz bu muhteşem koleksiyona hemen geçebiliriz. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Michael Jordan Rolex saatleri topluyor ama ben bu videoda nispeten daha farklı tasarımlı olan saatlerine yer vermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. İlk saatimize geçiyoruz arkadaşlar. Tabi adı üstünde Michael Air Jordan diye anıldığı için, yani havada asılı kalıp uçan adam diye anıldığı için tabii ki de pilot saatlerini seviyor. O yüzden bir IWC pilot saati seçmiş burada da. Platinum kasa, mavi kadran, 7 saatlik güç rezervi olan ve 500 adet limitli sayıda üretilmiş bir model. Bu resimde ise Michael Jordan'ın Barack Obama'ya sarılırken saati kullandığını görüyoruz. Hemen ikinci saatimize geçiyoruz. Şöyle ilerleteyim, durduralım. Burada ise Rose Gold tonda bir IWC saat kullandığını görüyoruz. 46 mm çapında. Normalde bu saatler boyut olarak bileğinize büyük gelebilir ama tabi bunu Jordan kullanınca cuk oturuyor. Bu saatlerin tek handikapı kurma kolları. Pilot saatleri oldukları için bir eldiven takarken dahi kurulabilmeleri adına büyük tasarlanılmış. Günümüzde pilotlardan çok saat meraklıları günlük hayatta kullandıkları için çoğu zaman el cihazlarının rahatsız ettiklerini söyleyebiliyorlar. Özellikle ülkemizde satmak isteyenlere de denk gelebiliyoruz sırf bu sebepten. Bu arada bu saat elimdeki aslında bir pilot saati değil ama örnek olsun diye gösterdim. Çünkü bu da bir onion crown, yani kurma kolu da bir soğan kurma kolu benziyor. Şurası aslında belirli bir müddet sonra sizi rahatsız edebiliyor. Annual Calendar, yani bir yıl boyunca saatinizin tarih ayarını yapmadan size mekanik olarak doğru tarihi gösterebilen bir saat. Annual Calendar yazısında saat 12 yönünde görebiliyorsunuz o yüzden. Onun dışında en çok giyimini saatleriyle uyumlu bir şekilde kombinlediğini görebiliyoruz. Adamın gerçekten de bir tarzı var arkadaşlar. Hemen 3. saatimize geçelim. Şöyle ilerletiyorum. Roger Dubuis markasından bu sefer Excalibur Spider bu model. Pirelli ile işbirliği yapılmış bir saat bu arkadaşlar. Kayışında da o yüzden Pirelli lastikleri kullanılmış. Kadranında Excalibur serisinin sembolü olan iskelet görünümü bir yıldızı var. Bu saatte micro rotor kullanılmış. Yani saatin kolunuzu hareket etmesiyle dönen o yuvarlak çok daha küçük boyutlarda. 60 saatlik bir güç rezervi var. Kanalımızda bu arada Roger Dubuis markasının fabrikasını ziyaret ettiğimiz bir video da var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde bu videoyu paylaşacağım. Diğer saatimize geçelim. Dördüncü saatimize geçelim arkadaşlar.
Evet, bu bir dalgıç saati. PEM 172 Luminor Marina diye geçiyor aslında. 300 metre su geçirmezliği olan bir saat. Tantalium'dan yapılmış. Saat 9 yönünde saniye göstergesini barındırıyor. Swiss made bir saat. Kurma kolunu gördüğünüz gibi koruyan bir köprüsü var. Bu zaten Panerai markasının ikonik sembolüdür. Bence çok hoş. Kasa tabii çapı gene büyük bir saat ama Michael Jordan'a gene yakışmış. Bu saat markasının en büyük özelliklerinden biri de aslında farklı kayışlarda bu saatleri kullanabilmeniz. Diğer saatine geçelim. Evet, burada gene aynı markadan bir saat. Panerai markasından gene PEM 425 Radio modeli. Bu model Radiomir'lerde aslında gördüğünüz gibi kurma kolu bir öncekine göre farklı diyebiliriz. İndeksler de yok. Onun yerine nokta ve çizgiler kullanılmış bu saatte. Saatin altı yönünde de bir gravür görebilirsiniz. İki tane dalgıç gravürü var orada. Gene Swiss Made yazısı saat altı yönünde dalgıçların altında bulunabilir. Bir başka saatimize geçelim. Beni en çok şaşırtan saatlerinden bir tanesi. Sebebini de birazdan anlayacaksınız. Bu saat Ulysse Nardin markasından Sonata saati. Alarmlı bir saat arkadaşlar. Saatin alarmını şurada on off denilen bir buton var. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani aç kapama butonu var. Alarm sesini ise çanlarını vurmasıyla anlayabiliyorsunuz. Benim burada başka bir alarmlı saatim var. Size nasıl çalıştığını göstereceğim. Alarmı kurdunuz. O ilgili saate geldiği takdirde şöyle gördüğünüz gibi alarm çalıştı. Arkada bir çanı var. Çanı saate vurarak sesini size iletiyor. Bu saat nispeten farklı aslında sesi iletiyor. Katedral diye modeli geçiyor bunu aslında. Burada gong sesiyle veriyor. Size benimki gibi sürekli bir ses değil de dan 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 gibi bir sesle size veriyor. Efsane farklı bir saat bence. Çünkü hem alması da zor, satması da zor. İkinci elde de değer kaybettirebilen bir marka ve model diyebiliriz. Ama buradan şunu da anlayabiliyoruz aslında Jordan nispeten popüler saatleri değil de kendi sevdiği saatleri kullanmayı tercih eden, dışarıyla pek ilgilenmeyen, aldırmayan bir koleksiyoner diyebiliriz. Bir başka saatimize geçelim. Evet, burada da Lange und Söhne bir saat var arkadaşlar. Datograph modeli. Almanya'nın Glashütte bölgesinde kurulmuş komplike saatler üreten bir marka. Flyback kronograf saatlerde kronograf ibresi full tour geri dönmek yerine çat diye aslında sıfır pozisyona gelen saatlerdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kronograf ibresi ortada hemen görebiliyoruz saat 12 yönünde. Evet, burada tarih penceresindeki sayıların da büyük yazıldığını görebilirsiniz. İki farklı disk sayesinde zamanı gösteriyor. Çok hoş. Genellikle bu marka aslında komplike saatler üretiyor. O yüzden nispeten deri kayışta tercih ediliyor ama burada Michael Jordan'ın farklı bir bilezikle kullandığını görüyoruz bu saati.
Bir başka saatimize geliyoruz şimdi de. Burada da gene farklı bir saat. Şimdi de Richard Mille markasından bir saat görüyoruz. RM032 modeli. Bu da bir dalgıç saati arkadaşlar. Aslında markanın pek de popüler olmayan saatlerinden. Çünkü daha çok bu markanın dikdörtgen şeklindeki kasa tipli saatleri seviyor. Siz de görmüşsünüzdür. Dikdörtgen şeklindeki saatleri var. Onlar daha çok seviliyor. Tonneau shape deniliyor bunlara. Bu kasa tipine. Bu saatten aslında Jordan demin de söylediğim gibi herkesin tercih ettiği değil de sadece kendi sevdiği saatleri kullandığı anlamını çıkarabilirsiniz. Çok hoş. Gördüğünüz gibi kayışı da çok farklı. Spor görünümlü bir saat. Hemen şurada resimde de küçük de olsa az da olsa göstermişim. Ve son saatimize geliyoruz. Benim aslında Michael Jordan'la en çok özleştirdiğim saatlerden biri diyebiliriz. Urwerk markasından bu saat. UR202 zamanı satellite yani uyduya benzeyen küp şeklindeki sayılar sayesinde gösteriyor. O küpteki sayılar dönüyor arkadaşlar. Dakikayı da gene aşağıdaki retrograd bölümden gösteriyor. Yani retrograd dediğimiz 0'dan 60'a geldikten sonra tekrar başa döndüğü sisteme deniliyor. Saatin ayrıca bir ay fazı da var. Bu saatlerin nasıl çalıştığını görmek isterseniz açıklamalar bölümünde daha önce kanalda yer verdiğim Urwerk markasının modellerini de paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle başka ünlülerin de saat koleksiyonu yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlar bölümünde hangi ünlünü yapmamı isterseniz benle bu bilgiyi paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ciao ciao.